doksan sekiz yaşındaki Fatma nenemin yanındayız. Nenem, nasıl geçti ömrün?
Oh. İyi geçti kızım, iyi.
doksan sekiz yıl.
doksan sekiz yıl.
Nasıl geçti?
Maşallah iyi geçmiş gene.
Gençliğinde neler ettin gençliğinde?
Kendi gücümle, kuvvetimle işledim tarladan.
Hı hı.
Kaldırdım onu yedim kızım.
Çalıştın.
Çalıştım. Yediden çocuk büyüttüm.
Amcam?
Amcan öler kırk sene oldu.
Başın sağ olsun.
Seviyordu kızım.
Amcam özlüyor mu?
Özlemiyor.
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 Neden?
Yalnızlığından
Yaramazlığından. Yakışıklı mıydın?
yakışıklıydı.
Sen de güzelmişsindir.
Gençliğimde güzeldim.
O zaman amcam seni çok sevmiş.
Çok güzelmiş.
Öyle geldi bana. Ömür nasıl geçti bilmiyorsun değil mi?
İyi kötü. İyi kötü. Bir gün iyi geçtiyse iki gün kötü geçti. Bir gün alıştıysak bir gün güldük.
Ha?
Gençliğin kocalığı çok kötü kızım. Evlen evlen.
Nereden bileceksin iyi insan?
İşte ara bul, eğil eğil bak. Eğil eğil bak.
Hı. Eylem eylem bakayım.
Ha.
E anlaşılır mı öyle?
Anlaşılır.